Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Gece yarısı önemli bir haber geldi. İstanbul Valiliğinden açıklama. Sağlık kurumlarında görevli olanlar hariç kamu kurumunda çalışan engelli, hamile ve görevli kadın personellerden on yaş ve daha küçük yaşta çocuğu olanlar sekiz Şubat iki bin yirmi üç Çarşamba günü, yani yarın bir gün süreyle herhangi bir işleme gerek kalmaksızın idari izinli sayılacaklar arkadaşlar. İstanbul Valiliğinden açıklama az önce geldi. Hemen gece yarısı da olsa videolaştırmak istedik. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden bugün saat yirmide alınan son verilere göre yarın İstanbul'da aralıklı ve yerel olarak kuvvetli kar sağanakları, ulaşımda aksamalar, buzlanma, don ve kuvvetli rüzgarla birlikte tipi beklendiği belirtilmiştir. Alınan meteorolojik raporları ve olumsuz hava koşulları nedeniyle sağlık kurumlarında görevli olanlar hariç bir. Kamu kurum ve kuruluşlarında görevli, engelli, malul ve hamile personel ile kamu kurum ve kuruluşlarında görevli kadın personellerimizden on ve daha küçük yaşta çocuğu bulunanlar sekiz Şubat iki bin yirmi üç Çarşamba günü, yani yarın arkadaşlar, herhangi bir işleme gerek kalmaksızın bir gün idari izinli sayılacaklar. Kamuoyuna duyurulur. İstanbul Valiliğinden gelen açıklamayı sizlere sunduk. Yani yarın İstanbul'da sağlık kurumlarında çalışanlar hariç engelli, hamile ve görevli kadın personellerden on yaş ve daha küçük yaşta çocuğu olanlar yarın idari izinli sayılacak, işe gitmeyecekler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Elden ele yayalım. Yarın fuzuli yere işe gitmesin insanlar.